Evet, selamünaleyküm. Hayırlı geceler. Saatler 1.26 oldu. Bir video çektik. Sesimiz gelmemiş. Abimiz sağ olsun bizi uyardı. Hemen yorumlarda videomuzu sildik. Tekrar çekim yapacağız şimdi. Bunu dinleyip sonra paylaşayım. Bu arada aynı sıkıntı olmasın. Neyse dün Ankara'da aslında güzel bir gün geçirdik. Bold Rover'ı ben daha önce benim için yeri ayrı olduğunu kazandığı, yüksek ayına kazandığı koşuda ben altılı bulduğumdan bahsetmiştim ama bugün için değerlendirme alamadım dedim. At koşuyu kazanınca 9000 liradan etti bizi. 36 TL'lik kuponla 5'te kaldım bugün. Bu da benim şanssızlığım işte. Böyle takıntı yapıyorum bazen. Bunun dışında özellikle iki ayakta 11-1 verdiğim ayak 1-11 bitti. Bir sonraki ayakta koşuyu kazanan Altın Eken 12 gayana yakın 11.55 gayana kazandı. Yine ilk iki sıradan önerdiğimiz isimler koşuyu kazanmayı başardı. Tek tercih ettiğimiz jokey, <laughs> at değil de jokey tercih etmiştik. Ahmet Çelik'e gitmiştik. Kazanmayı başardı. Diğerleri tahminlerimiz doğrultusunda gerçekleşti. Umarım ikililerden olsun, altılıyı bulanlar olsun aramızda olmuştur diye düşünüyorum. Bana söyleyebilirsiniz ya. Para istemiyorum. <laughs> Evet, bugün İstanbul koçları var. Yani yarın İstanbul koçları var. Hatta bugün İstanbul koçları var. İki altılı ganyan var ama ikinci altılı ile ilgili bir şeyler söylemeye çalışacağım. Önümüzdeki hafta, yani yarın belki pazartesi videolarını çekemem. Ondan sonra hafta sonundaki bir dahaki hafta sonuna kadar bir şeyler yapmaya çalışırım ama ondan sonraki hafta sanırım yine ara vereceğiz. Şey yapamayacağız, video çekemeyeceğiz. Yine fırsat buldukça elimizden geldiğince bir şeyler söylemeye çalışırız zamanımız olursa. Evet, dördüncü koşuyla beraber ikinci altılı ganyan start alacak. 15.30'da başlıyor. İlk 3 ayağı biraz böyle kalabalık geçeceğim önerilerimde. Çünkü benim için zorlandığım koşular oldular. Ondan sonra sona doğru son 3 ayakta iyice kısıtlayacağız. Dördüncü koşu maiden bir koşu. 3 yaş Araplar 1400 metre çim pistte koşulacak. Bir Arap maiden'iyle başlıyoruz koşuya. Gidişat bazında baktığımız zaman 6 numara Kimsesiz Baba liderliği alabilir. 11 numara Kuruçay'da yine ayağına seri bir isim. Ön tarafa gitmeyi seven isimlerden olduğunu söyleyebilirim. Kimsesiz Baba'nın liderliği almasını bekliyorum. Temenni ediyorum. Birinci kulvardan da start alıyor. Bence burada şanslı olacaktır. İlk sıradan 6 numaralı Kimsesiz Baba'yı Ekürisi Kaya Dünyası ile beraber değerlendirelim. Daha sonra 10 numaralı Aybenova, Özcan Yıldırım deklaresi var. Çıkmış olduğu ilk çim pist yarışındaki ikinciliği değerli. Formunu daha da ileri taşıyabilir. Erkek rakiplerin çokluğu biraz sıkıntı. Yine de değerlendirebiliriz burada 10 numaralı Aybenova'yı. 3 numaralı Golazzo, çalışmalarını beğendiğim bir isim. Çime çıkacak. Çime yatkın olduğunu düşünüyorum. Muhammed Mirbilgin deklaresi var bugün üzerinde. Bir çarpıda 3 numaralı Golazzo'ya atabiliriz. Daha sonra 7 numara Öztamer. Benim burada yine sizlere önereceğim çalışmalarını beğendiğim bir diğer isim oldu. Şimdi burada şöyle bir detay var. Ben önce sıralamamı söyleyeyim. 6, 10, 3 ve 7. Yani ben bu 4 at arasındayım.
Bunun dışına çıkmaz mı? Neden çıkmasın? Mesela Faik Bey var. İlk kez çıktığı sentetik miydi bunun koştu koşu? Evet, sentetik İstanbul'da. İkincilik elde etti. Çime çıkar, daha farklı koşar. Kazanır bilemem. Ama Kahraman Evlat gibi, Green Mile gibi kazan çok yükselmiş isimler var. Bunun yanında Öztamer de bunlardan bir tanesi ama ben bu üç isimden Öztamer'i çalışmalarını beğendiğim için bugünkü değerlendirme arasına aldım. Kahraman Evlat'la Green Mile de aslında iyi isimler. Ama onların kazançları çok yüksek ve Öztamer'e kadar bana bir şeyler göstermedikleri için çalışmalarında bugün şablon dışına attım. Bunların dışında sizin tuttuğunuz isimler varsa mutlaka değerlendirin. 6, 10, 3 ve 7 bu 4 isim benim için biraz daha ön planda olan isimler. 5. koşu şart 4, 3 ve yukarı İngilizler 1300 çim pistte koşulacak. Çok zorlandığım koşulardan bir tanesi oldu açıkçası. Gidişat bazında baktığımızda 4 numaralı El Maestro ve 5 numaralı Captain's K burada ön tarafta liderliği isteyecek isimler. Şimdi Ahmet Çelik kaçak atları bana göre çok iyi biniyor. Ben öyle düşünüyorum. Captain's K kaçar mı? El Maestro acaba müsaade eder mi? Kulvar bakımından baktığımız zaman da aynı yan yana çıkıyorlar birlikte. Yani burada yarın nasıl bir taktik olacak o tam olarak bilmiyorum. Bu biraz zorluyor. Luta gireceklerini de düşünmüyorum. Herhangi bir lut olacağını da düşünmüyorum. Mutlaka birisi liderliği alacak. Öteki yarım boy bir boy oluyorsa geride yakın takip edecektir onu. Burada son koşusunu kazanan bir kısrak olmasına rağmen, erkek rakiplerin çok olmasına rağmen 3 numaralı Diamond Bronze var. Mustafa Çiçek'in deklare edildiği 2 numaralı Big Gamble var. Yani 2-3-4-5, 2-3-4-5 arasında ben bu 4 ismi biraz ön plan çıkarttım. Dediğim gibi biraz zor bir koşu geldi bana ama 2-3-4-5 arasında bir yarış bekliyorum. Zorlandım bir koşu oldu. 6. koşu kısa vade 8 Şadi Eri Yeşil koşusu 3 ve yukarı İngilizlere ait 1400 çim pistte koşulacak. Burada da Mamba Forever büyük ihtimalle koşunun liderini alacaktır. Çok zor kazanan isimler de var burada. Koşu kazanma karakteri zayıf isimler de var. Aslında bir bir çubukları orada görüyoruz ama bir sonraki koşu tamamen berbat zaten. Hiç koşu kazanamayanlar gelecek karşımıza. Yani kazanırken bile bana bir şekilde Edgar hariç güven vermeyen isimler olduğunu söyleyebilirim. 7 numara operasyondan güzel bir koşu bekliyorum. Selim Kaya güven vermiyor. Yani eski Selim Kaya değil, kırbacı attı. Yani karnı doyduktan sonra hayvansever oldu. Sağ olsun. Ata kırbaç vurulmaz dedi. Yıllarca niye vurduğunu kimse sorgulamadı. İşte Selim Kaya yerine biraz daha böyle teşvik seven sert bir jokey olsaydı üzerinde Operasyon tek bile gidebilirdim ben bu koşuda ama yine de burada ilk sıradan önermek istiyorum. 2 numara Black Line Mambo Forever'a biraz Jacoboy baskı yapar. Koşu erken süratlenirse Black Line'dan da başarılı bir koşu gelebilir. 1 numaralı Edgar koşunun kaliteli ismi. 4 numaralı Mambo Forever gidişat avantajı var. 6 numaralı Suntime yine Veri tabi işte 7'de 4 yaptı Jockey ile son koşusunu kazanarak geliyor. Şanslı olabilir. 7, 2, 1, 4, 6 yine burada zor bir koşu bizi bekliyor. Evet, 7. koşu handikap 17. 4 büyük Araplar 1600 çim piste koşulacak. İşte tamamen kazanma karakteri çok zayıf isimler burada bir araya gelmişler. Ben burada biraz risk alıp alternatif tek adayı hakkımı kullanacağım. Çünkü ilk aya 4 at, ikinci aya 4 at, üçüncü aya 5 at öneri sunduk ki daha da buralar biraz zor dedik. Bana göre zor işte diye söyledik. Bundan sonrası kısmak için burada bir alternatif tek adayı kullanmak zorundayım. Riskli olduğunu biliyorum ama 2 numara tek aşkım. Ben bu süratli gidecek koşuda ön grubu yakın takip ederse sonlarda yapacağı ataklarıyla bu grubu avlar diye düşünüyorum. Dediğim gibi zor kazanan gruplar hepsinin koşu kazanma karakteri çok çok zayıf. Gürbağ olsun, Gubaz olsun, Hekimoğlu olsun ön tarafı erken isteyecek isimlerdir. Yani kimin liderliği alacağını tam olarak belirleyene kadar koşu belli bir sürat kazanacaktır. 63 kiloluk bir kısrak, 60 kiloluk bir kısrak burada var. Bunun karşılığında 54,5 kiloluk erkek atlar da var. Yani koşunun zorluğu, kazanma karakteri zayıf olduğundan dolayı da koşunun zorluğu var ama 2 numara tek aşkımı ben yine de burada şanslı olduğunu düşünüyorum. Eğer ben buraya güvenmem, böyle koşu kazanma karakteri zayıf isimlerden, böyle sorunlu isimlerden tek olmaz, ben buraya güvenmem, at yazacağım diyen varsa baş kasabı mutlaka eklesinler. 6 numara baş kasap burada bence şanslı olabilir. Bunun dışında 1 numaralı Subike, 4 numaralı Gubaz yine burada şanslı olabilecek isimler. 2 numara benim ön plana çıkarttığım isim oldu. At yazacaklar için 6-1-4 sıralaması takip edilebilir. Günün 8. koşusu Maiden 3 yaşlı Araplar 1400 metre çim piste koşulacak. Diğer bir Arap meydana geldik. Burada iki isme düşürmek zorundayım. Bu iki isimle buraya geçmeye çalışacağım. Bunlardan ilki çalışmanı beğendiğim, son 3. olduğu çim pist yarışında beğendiğim 2 numaralı Can Uçan olacak. Muhammed Mir Bilgin var bugün üzerinde. Yine güzel bir koşu bekliyorum Sıddık Kaya. Ekürüs Knight bu taydan güzel bir koşu bekliyorum. Rakip olarak da 8 numaralı Yemen Rüzgar diyeceğim. Mehmet Akyavuz eklesi var bu isimde de. Bu isimde ilk koşusunda ikinci geldikten sonra çime çıkıyor ki çime yatkın pedigrisi olduğunu da söyleyebilirim. 2-8-8-2 bu iki isimde burayı değerlendirmeye çalışacağım. Bir yudum su içeyim. Çay yok bu saatte.
Artık erken yatıp erken kalkıyorsun. 9. koşu şartlı 3. 4 yaşlı Araplar 1900 metre çim pistte koşulacak. Harbiden çay olayını da özledik yani. Eskiden ne güzel çayımızı demlerdik. Gece böyle sabaha kadar oturduk ama işimiz gücümüz yoktu. O zamanlar işsiz güçsüzlük. Gece çalışmak da böyle sakin kafayla hiçbir yer sesi yokken bir farklı oluyordu. Çayımızı da demliyorduk. Artık o çayı karıştırmamızı, çayı yudumlamamızı falan böyle bayağı bir ezberlenmişti. İnşallah o günler de gelir de dedeye bir kaybedebilirsek ortadan o günler yine gelir. Evet, 9. koşu şartlı 3. 4 yaş Araplar 1900 metre çim pistte koşulacak bu koşu. Yine sorunlu isimler. Beklenen performansla sergileyemeyen, birçoğu sergileyemeyen isimler. Kalbur altı isimler bir araya gelmişler. Şimdi yani nedenini öğrenmek istemiyorum. Sen kimi tutuyorsun onu söyle, ben kapatacağım işim var diyenler için 10 numara Tunç Yılmaz benim burada tekim. Ama neden tek verdiğimde videonun sonunu sadece açacağım. Son koşusunun sonunu açacağım sadece.
Arap atı koşu için hazır.
Şurada 6. kulvardan çıkıyor sarı kafalı sarı jokeyli at.
Start verildi ve yarış başladı. Koşu kadar gerisine iç kulvardan 8 numaralı Yavuz Keyif geldi.
Şu an burada bariyer dibinde. Zaten orada bir iki defa sıkışıyor.
2 boy geride dışta 4 Emir Enes. Emir Enes'ten 1,5 boy düzlüğe çıktı.
Biraz daha. Evet, şu an buradayız.
2 numaralı Hekimoğlu yarım boy farkla liderliğini sürdürürken dışına gelen 9 numaralı Hosti arayı azaltmaya çalışıyor.
Yani içeri girmiyor. Dışarı çıkacağım diyor. Dışarı çıkamıyor.
İçeriden 8 numaralı Yavuz Keyif, dıştan da 3 numaralı Emir Enes, en dış kulvardan da 5 numaralı Özerdem atağa kalktı.
Tekrar içeri girmeye çalışıyor. Birazdan tamamen kapanacak. Zaten son 50 metre koşmuyor at. Şimdi tekrar dışarıda yol buldum diye buraya doğru çıkacak ama grup geliyor bu sefer.
Safkanlar son 200 metreye yaklaşıyor. Ortadaki 9 numaralı Hosti liderlik yaparken yarışa bu kez dıştan gelen 5 numaralı Özerdem onu yakalamayı başardı.
Yine kaldık orada. Tamam. Şimdi tamamen hapsedildi.
Şimdi az farkla 5 numaralı Özerdem lider, içine de 4 numaralı Başkasap geliyor.
Burada da koşuyu bırakacak.
Son 50 metre 5 numaralı Özerdem lider, içeriden Başkasap geliyor.
Evet, koşuyu bıraktık.
Son 20 metre.
Şurada.
5 numaralı Özerdem lider, 4 numaralı Başkasap geliyor.
Atı kentere düşürdü. Özerdem'in 1,5 saniye arkasında 9. elde etti. Yani 1,5 saniye var 9. ama 1,5 saniye farkla yapmış oldu. Bir 9. O gün başka saplar falan varmış ki başka sapta bugün şu grupta koşuyor. Yani bugün Enes Bozdağ geliyor. Adem Aslan binmişti son koşusunda. Enes Bozdağ biniyor bugün bu isme. Bir de kapalı gözlüğü çıkartmış. Kapalı gözlük yok. Starta kadar kullanacak. Bu da işe yararsa Enes Bozdağ da atı iyi tanıyor. Burada başarılı bir koşu sergileyebilir. 10 numaralı Tunç Yılmaz benim tek olarak değerlendireceğim isimdir. Hepinize bol şanslar diliyorum.